Evet, Varşova deplasmanında gerçekten zor bir rakibe karşı çok değerli bir 3 puan aldık.
We played a very important game in away game, and we knew how to win and we started with 3 points.
Kazanmasını bildik. Avrupa maceramıza 3 puanla başladık. 27 yıl aradan sonra tekrar şehrimizde Avrupa macerasına çıkmak gerçekten bizim için hem gurur verici hem heyecanlıyız.
After 27 years, one more time, we played again in Europe in our city. This is proud and this is exciting for us.
Taraftarımızla birlikte yarınki maçı heyecanla bekliyoruz.
We are also so excited with our fans. We are looking forward to this game.
Tabii hafta içi çalışmalarımızı gerçekleştirdik.
During the week, we worked, we trained psychologically and also physically.
Hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak bu maça en iyi şekilde hazırlandık.
We prepared us in the best way, and I hope that we will get the result we want tomorrow with 3 points.
Umarım yarın her şey bizim istediğimiz gibi olur. Tekrar 3 puanla grup aşamasında devam edebiliriz.
We believe that we hope that
Tabii ki sadece Avrupa macerasında değil, Samsunspor ve Samsun şehri her zaman bir camia olduğu için her zaman bir baskı üstümüzde var tabii ki.
Of course, not only in Europe, we as Samsunspor as a city, we are a big community. Of course, we always feel pressure because you have to be successful if you are at Samsun.
Çünkü başarılı olmak zorundasınız Samsunspor'da oynuyorsanız. Tabii ki ufak bir baskı var ama bu baskıyı en iyi şekilde yönettiğimizi düşünüyoruz takım olarak ve hocamız olarak.
Of course, we feel a little bit of pressure, but we believe that we are controlling this pressure in the best way.
Dediğim gibi başarılı olmak istiyoruz Avrupa macerasında 27 yıl aradan sonra tekrar katıldık.
And the coach, we want to be successful in Europe after 27 years. We want to be successful again, and we want to keep this.
Hem başarılı olup hem de bu başarıyı sürdürebilmek istiyoruz. Önemli olan bence bu.
This is the most important thing.
Yarın da inşallah takım olarak en iyi şekilde mücadelemizi verip grup aşamasında sağlam adımlarla ilerlemek istiyoruz.
And tomorrow, with God's permission, we will fight in the best way, and we want to go step by step.
Her maça maç maç bakmak istiyoruz.
We want to go match by match.
Tabii ki hayalci olmamak gerekiyor.
Of course, we are not dreamers, and we just focus on the games match by match.
Önemli olan maç maç düşünüp maçların skorlarının ardından grup aşamasında neler yapabileceğimize bakmak gerekiyor.
And also in group stage, we will do our best in the group stage, and I hope that we will get a good victory tomorrow and take a very thing that you are in the right position and now you got used to each other.
Umarım yarın tekrar güzel bir galibiyet alıp playoff için sağlam bir adım atabiliriz. Evet, geçen sene transferimiz kapalıydı. Aynı takımla devam etmiştik.
Last year we had transfer ban, we had to continue with the same team.
Onun için böyle bir adaptasyon süreci yaşamamıştık tabii ki.
Of course, we didn't have adaptation period last year, but now we have new friends, new teammates.
Şimdi aramıza katılan yeni arkadaşlarımız oldu. Tabii ki onların bir adaptasyon süreci oldu.
Of course, they need some time to get adapted.
Dediğiniz gibi ilk 3-4 hafta bu süreci yaşadık.
In the first 3-4 weeks, we had a period of adaptation, but now they got used to the team.
Ama onlar da şimdi takıma uyum sağladılar. Biz de onlara uyum sağladık. Şu anda takım olarak daha iyi hissediyoruz.
We also got used to them. Now we as a team, we feel very good.
Takım oturdu diyebiliriz, evet.
We can say that step by step we are improving ourselves, and in the following weeks, a better and better period is waiting for us.
Gün gün daha iyi olduğumuzu düşünüyorum hafta hafta. Daha ilerleyen haftalarda daha iyi bir süreç bence bizi bekliyor.
Geçen sene Samsunspor'a, pardon, <laughs> я перепрошую. Того року до Самсунспора прибули нові гравці. Що ви можете, як ви можете прокоментувати цю подію, як вони себе почувають в новому стані? Окан відповідає, що до команди та нових гравців вони вже адаптувались, все вже добре, були важкі дуже моменти, але на зараз все добре, вони вже грають як команда і сподіваються, що завтра також буде результат.